Merhaba sevgili Turkish Secrets kanal takip ileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza gemeden N C kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylamayı unutmayın. Ne keyifle izliyorum. Gökberk Demirci'den A O K'den Akılama, Barbata Oku ama Yağmur Yüksel. Eğlence dünyasına bomba gibi dağın akılama D N gece yak K L oyuncu Gökberk Demirci'den geldi. Uzun süredir kamera karasına gemeyen oyuncu. Davet sonrası gazetecilerin sorular ne yanıtladı ve Zel Hayat, yak ne arkadalar Barbata ve Yağmur Yüksel hakkında tartamal yorumlarda bulundu. Annemin nemne hala al amad m. A K seziliyle bilinen Demirci. Reportaj nayayad en B Y K kayıp dile getirerek balat, annemin N M beni derinden yaralat. Hala yokluğuna al amad m, insan ne kadar G L G R M'ye alasa da. Anne kayıp N N berakt boğalı dolduramıyor. Bu sezileriyle duygu dolu anlar yağatan oyuncu, gazetecilerin sorular ne samimiyette yanıtlamaya devam etti. Barbata ve Yağmur Yüksel hakkında A R T C yorum. Y L'ler N C A projede tam P. Dostluklar ne sırdıran Gökberk Demirci, Barbata ve Yağmur Yüksel, T R K televizyonlarında unutulmaz bayarlara imza A T M T. Ancak zamanla. Yollar ne ayrı'lar. Gökberk Demirci, bu A Y R L ne kendisini de Z D N belirterek. Bar ve Yağmur'un ilakisinin bitmesinden dolayı ok Z L D M. Kisi de. Ok sevdiğim insanlar. Ama G N N sonunda hayat bu, herkesin bana bir ay gelebilir. Bartalya'ya tanede. Ve hayat ne yeniden kurdu. Yağmur evlendi ama ne yazık ki evlilik uzun sürmedi. Ve bovandlar. Kisinin de yayat deyimler ok doğal. Barok deyami. Kendini daha S T bir yerde geriyor. Sonras inda zellikle Barbata hakkında yaptığı yorumlar ise geceye damga vurdu. Demirci, N L oyuncunun eski arkada alkılar ne geride berakt ne ima etti. G N I, sevgilisi Sara Bluma ile Türkiye'ye geldiğini rendim. Arkada M olduğu in kendisiyle tanımak istiyordum. Ama ulamat M, benim in B Y K bir sürpriz oldu. Barok deyati. Ok ne ali geren. Nereden geldiğini abuk unutuyor. Bu beni rahatsız ediyor. İbarasında ok farklı bir insan. Onu en doğal ve samimi haliyle tanıyorum.
Ama kiminle birlikte olduğuna göre değiştiğini fark ediyorum. Bu yeni sevgilisiyle ok daha mesafeli ve ulalimaz oldu. Sanrm etrafındaki insanlar onu ok etkiledi ve belki de farkında olmadan kendine zarar veriyor. Benizen bu. Bu ifadeler özellikle sosyal medyada kısa sürede trend topik oldu ve hayranlar ne? Gökberk Demirci ile Barış Bağtaş arasındaki arkada alka bitti mi? Sorusunu sormasına yol açtı. Yağmur her zaman yanındaydı. Aynı sorular Yağmur Yüksel'e de.